Selamun Aleyküm arkadaşlar. Merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Hoş geldiniz. Kızımın evine, Ankara'ya. Kızımın evine misafirliğe geldim. Bugün mutfağında hindi fırında yapacağım arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Ben de biraz burada hastalandım. Boğazım kısıldı. Şimdi biraz iyiyim. Bir video çekelim burada. Ankara hatırası olsun. Hadi bakalım hep beraber ben yapayım. Sizler de görün. Şimdi arkadaşlar ben bunu fırında, şimdi bunu bir hafif bir az bir şey, bir iki aşım kaynatacağım. Kaynattıktan sonra ben iç malzemesini tekrar hazırlarım. Fırına atarım. Bunu biraz haşlayayım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi bunu haşlayacağım. Azıcık böyle bir iki aşım. Öyle değil, çok haşlamayın yani, öyle şey yapmayın. Haşlayayım derken çok da haşlanmasın. Fırında zaten tekrardan olacak. Şimdi ben bunu, bu hindi yapacağım ben bunu. Bunu şimdi güzel tuzunu da ekleyeyim. Tuzunu da ekleyeceğim. Şimdi tuzunu da ekledim. Şimdi kapağını kapatıyorum. Ocağın üstüne bakayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bu burada haşlansın. Hafif bir iki aşım böyle, çok değil yani, çok da pişmesin. Çünkü onun için dolduracağım, onun dikmesi çok fazla haşlandı mıydı şey olur, ezilir, iyi değil. Bir iki aşım burada haşlayacağım. Ondan sonra çıkaracağım. İç harcını pirincini yaparım. Dikmesini, her şeyini fırına sürürüm. O zaman yani aşama aşama size gösteririm. Şimdi bu burada haşlansın. Sevgili canlar, arkadaşlar, yemeğim olana kadar kızım salep yaptı. Bir salep içelim. Çok güzel, tavsiye ederim. Çok güzel bir içecek. Kışın tam içeceği, sıcak sıcak. İyi oluyor yani. Buyurun gelin siz de için. Bismillah. Sevgili canlar, arkadaşlar, beni desteklemeyi unutmayın. YouTube kanalıma destek verin. Orada yemeğim bir iki kaynasın, bir iki aşım kaynasın. Ondan sonra ben salebimi içeyim. Biraz sonra kendime gelirim, giderim yemeğimi yaparım. Sizlere ayrı ayrı hepinize, beni destekleyenlere, abone olanlara, herkese teşekkür ederim. Allah razı olsun bin kere. Sağ olun, var olun. Ve ben de bir hobidir işte, benim için de bir vaktim geçiyor. Yani bundan nefesim çıkıyor, yapıyorum işte. Güzel yani, ben seviyorum. Ocak başında görüşürüz arkadaşlar. Tamam, götür.
Fırını açayım. Güzel olsun. Güzelce, güzel bir şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, yemeğimi yaptım. Hindimi yaptım. Bakın şu anda içinde pirincim içinde ayrıyetten içine pirinç doldurdum arkadaşlar. İşte böyle. Şöyle pirincini çıkarıp şöyle.
Arkadaşlar burası böyle, budu böyle kesip pişti, güzel bir şekilde pişirdim arkadaşlar. Güzel bir arkadaşlar kereviz salatam bu. Kerevizden yaptım yoğurtla. Kereviz salatam. Hindi içine pirinç doldurdum. Haşladım. Sonra da içine pirinç doldurdum. Fırına attım. Bu da pilavdır. Et suyundan, hindi suyundan pilav yaptım yanına. Arkadaşlar tekrardan yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ankara'dan bay bay. Allah'a emanet olun. Tekrardan yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz.